Yerde dur abi. Olduğun yerde dur. İtemlerini falan her şeyini kontrol ettin abi. Yıldızın aynı her şeyini taktın kardeşim, tamam mı?
Dağıl, dağıl, dağıl.
Depaşın üstüne tutuyorsun kardeşim. Şimdi kabul et kardeşim. Kabul ediyorsun bak.
Dağıl, dağıl, dağıl.
Kapılarına kadar basıyorsun. Kabul et kardeşim. Kabul ediyorsun.
Dağıl.
Kabul ediyorsun kardeşim. Depaşın üstüne tut şimdi. Depaşın üstüne tutuyorsun kardeşim bak. Gelecek şimdi savaş, enter deyip gireceksin. Enter'sız da girebilirsin kardeşim. Kafana göre. Depaşın üstüne tut kardeşim elini. Tut kardeşim elini. Kabul ediyorsun bak. Naif. Kabul et kardeşim. Lonca unutma. Bak geliyor savaş. Geliyor kardeşim. Depaşın üstüne tut. Tut elini seri seri. Seri seri tutuyorsun, geliyor kardeşim bak. Gir şimdi kardeşim seri seri. Giriyorsun, kapılarına kadar bas kardeşim. Kapılarına kadar basıyorsun bak. En önde ben varım. En önde ben varım kardeşim. Şefmen falan her şeyini bas. Yolda skinini açma kardeşim. Yolda skinini açma. Her şeyini bas kardeşim bak. Kalp ata ata gidiyorum kardeşim. En öndeyim. Bas kapılarına. Bas kapılarına. Kısa yol gelecek dedim. Geldi kardeşim. Bas kapılarına, sayımızı kaldıralım bak. Kapıyı geçmiyorsun ama geçme kardeşim. Bas şimdi. Bas seri seri kardeşim. Bas seri seri, bunlar bas yapabilir bak. Bas bas bas. Bas kardeşim, kapıyı geçir. Bas kardeşim kapıya. Bas kapılarına. Bas kapılarına, sayını kaldır. Patlat kardeşim. Zehirli oku falan her şeyi patlat. Gir kapılarına kardeşim. Patlat skin çık. Patlat skin çık kardeşim. Ok yağmuru falan her şeyini vuruyorsun. Her şeyini vur çık kardeşim. Vur çık kardeşim. Sayını kaldır orada. Sayını kaldır. Okluyorsun kardeşim orayı. Okluyorsun. Ölmüyorsun bak. Dışarıdan okluyorsun. Dışarıdan okluyorsun kardeşim. Vur skinini kardeşim. Sayını kaldırıyorsun bak. Sayını kaldır. Sayını seri kaldır. Sayını seri seri kaldır kardeşim. Seri seri kaldır bak. Seri seri kaldır. Gel geri gel kardeşim. Ninja dışarıdan okluyor. Gel geri geri. Gel kardeşim, taşa doğru gel. Taşa doğru gel. Orta taşa doğru gel. Orta taşa doğru gel. İçinde kalanları indir. Orta taşa doğru geliyorsun. Orta taşa doğru gel kardeşim. Bas kapılarına gel tekrardan. Bas kardeşim, ninjanı gör. Ninjanı gör. Bir gir kapılarına. Gir kapılarına kardeşim. Sayını kaldır. Gir kapılarına kardeşim. Kapılarına gir kardeşim. Giriyorsun, ninjanı alıyorsun. Aldın kardeşim. Gel bizim kapı tarafına doğru. Gel bizim kapı tarafına doğru kardeşim. Çit arkasından okluyorlar. Bizim kapıya doğru gel. Bizim kapı tarafına doğru gel kardeşim. Patlat skin çık bak. Say vermek yok. Say vermek yok. Bizim kapıya gel. Bizim kapıya geldim. Vur skin çık kardeşim karambole. Vur skin çık kardeşim. Ölmüyorsun bak. Dışarıdan okluyorsun kardeşim. Dışarıdan okluyorsun kardeşim. Ninjanına bir yapış kardeşim. Şamanlar ninja oyna. Şamanlar ninja oyna. Karambole fazla kişi kalmasın bizim kapı önünde. Bizim kapı önünde oynuyorsun kardeşim. Bizim kapı önünde bak. Kapılarına gitme. Kapılarına gitme kardeşim. Çit arkasından okluyorlar kardeşim. Verme sayı. Vermiyorsun sayı. Gel bizim kapı önünde bir karambol var. Vur skin çık kardeşim. Sesim gelmiyor mu? Gel bizim kapı önüne. Gel bizim kapı önüne. Aldın sayını kardeşim. Aldın bak. 10 sayfa kaldı. 10 sayfa kaldı kardeşim. Devam ediyorsun. Devam ediyorsun. Ölmüyorsun. Sağda solda dolan gel kardeşim. Dolanıp gelsin. Gel şimdi taş etrafındaki karambolleri gör. Vur skin çık bak. Vur skin çık kardeşim. Vur skin çık ya. Onları kapıya doğru bas şimdi. Kapılarına bas. Kapılarına bas. Kapılarına doğru bas. Ufaklar karamboller. Vur skin çık. Gel kapılarına. Gel kapılarına. Ölme kardeşim bak. 5 sayfa kaldı. 5 sayfa kaldı kardeşim. Gel kapılarına. Gel kapılarına kardeşim. Ölmüyorsun ya. Canlı oyna biraz daha. Canlı oyna kardeşim. Canlı oynuyorsun bak. Ölmeme oyna. Gel kapılarına. Gel onların kapısına kardeşim. Vur skin çık bak. Vur skin çık. Kaçarak kaçarak oynuyorsun kardeşim. Canlı doldurun gelin. Canlı doldurun gel. Bir tane vurdun skin'i çıktın kardeşim. Küçük karambolleri gördün. Küçük karambolleri gördün. 5 sayfa kaldı. 5 sayfa kaldı kardeşim. Dağınık oyna kardeşim. Gel bizim kapıya şimdi. Gel bizim kapıya. Gel bizim kapıya, karambol var bak. Ninjara falan yana geçtin önüne kardeşim hadi. Geçtin önüne, gel bizim kapıya. Gel bizim kapıya, ölmüyorsun bak. Ölmüyorsun kardeşim. Gel bizim kapıya doğru geldin. Vurdun skin çıktın kardeşim. Çadır önüne doğru basıyorsun şimdi. Çadır önünden onların kapısına ak. Onların kapısına doğru git. Onların kapısına geldi şimdi. Vur skin çık. Onların kapısına vur skin çık. Aldın kardeşim sayını. Aldın sana krallık geldi kardeşim. Sen kralsın. Gel onların kapıya. Gel onların kapıya. Vur skin çık kardeşim. Çadır önüne doğru ak kardeşim. Çadır önüne doğru geldin. Çadır önüne doğru geldin. Vur skin çık kardeşim oraya. Vur skin çık kardeşim. Ufak karambole vur skin çık kardeşim. Geçtin 20 sayını attın. Devam et kardeşim. Taş etrafındaki ninjaları falan gör. Şamanlar yapış ninjarına. Şamanlar ikili üçlü falan hepsine Yapışıyorsun kardeşim. Yapış hepsine kardeşim. Gel kapılarına doğru şimdi kardeşim. Gel kapılarının önünde bir karambol var. Gel kapısının önünde patlat skin çık kardeşim. Kapılarının önüne gel. Kapılarının önüne gel lan. Kapılarının önüne geliyorsun. Patlat skin çık oraya. Patlat skin çık. Farkı aç aça gidiyorsun. Farkı aç aça gidiyorsun kardeşim. Canlı oynuyorsun. Vurdun skin'i çıktın kardeşim. Gel şimdi çadır önüne. Çadır önüne gel. Kaldır sahne. Kaldır sahne. Gel çadır önüne. Say vermek yok. 100 sayfa fark atacaksın. Gel kardeşim say önüne. Çadır önüne geldin. Çadır önüne geldin. Vurdun skin çıktın. Vurdun skin çıktın. Koş bizim kapıya. Koş bizim kapıya kardeşim. Gel bizim kapı önüne canlı doldur. Gel bizim kapı önüne canlı doldur. Bizim kapının önüne geliyorsun. Bizim kapının önüne doğru geldin kardeşim. Hadi farkı açıyorsun bak. Farkı açıyorsun. 250'ye geçmezler. Gel bizim kapının önüne ölme. Ölme kardeşim. Çık karambole şimdi. Çık karambole. Küçük karambole vur skin çık. Vur skin çık kardeşim. Taşın etrafında öyle. Taşın etrafında öyle kardeşim. Gel çadır önüne şimdi. Bas çadır önüne doğru onları kapıya doğru. Gel kardeşim önüne. Onlar kapının önüne geldi kardeşim. Kapısının önüne geldi kardeşim. Vur kardeşim bunları G G M G yazmana gerek yok kardeşim. İndiriyorsun hepsini.
Adamsınız lan.
İndir kardeşim indir. Yaz GG'ni kardeşim.
Adamsınız lan.
Helal. Bu kadar oğlum, bu kadar lan.
Yazın lan 60 sayı lan.
Kardeşim hepinizin emeğine sağlık.
Geçen hafta 60 sayı.
Bu kadar lan. Helal helal.
Buraya
Beyler elinize kolunuza sağlık. Beyler, oğlum kim o hazırlık çalan?
Beyler yeter bu kadar.
Beyler hemen güzel bir slot. Nice. Hemen.
Anladım kanka, pilot attım bir taşlardan.
Bir ölüm bir ölüm. Bir kere öldüm var ya son saniyede ya. Kesin birini. Abi basalım gidelim bir yerlere basalım. Gidelim basalım.
Her kaçan özel harekat gelince.
Hadi bakayım.
Kardeşim bir de köyleri gezelim şimdi.
Slow geçti slow.
Bir mavi 2 yapalım kardeşim. Mavi 2 yapalım ama savaşmayın. Savaşmayın. Girin içeri kardeşim. Sadece kudurtun, savaşmaya gitmeyin. Gel abi mavi 2'ye.
Devam mı ediyor şu anda?
GG amanım. GG lan.
Başka savaş var mı?
Hepsi mavi bire gidiyor ha.
Gör ninjalarını görüyorsun kardeşim, haydi. Haydi abicim gör ninjaların içinden geçiyorsun, bu adamları affetmiyorsun abicim, yapış. Yapış ninjalarını peşte kardeşim, bu adamların içine geç. Parçala kardeşim adamları, alır çıkar. Gör lan şunların hepsini indir. Yerden yere vur lan. Yapış lan yapış. Yapış vur lan, yerden yere vur, şunların içinden geç lan. Acımıyorsun kardeşim. Vur GG'ni yaz. Yaz GG'ni, bitti. Bitti lan bitti. Bunlar bitti bu kadar. Oyun sonu atsınlar lan. Ya buna koduklarım.
Beyler flotu bir daha geçelim mi?
Kardeşim başka flot atalım bence.
Bunları GG ettik. GG yazalım. İçeri bir daha geçelim.
Geç şimdi içeri. Geç içeri geç.
İçeri birden geç.
Yardım uğradılar geç.
Geç içeri lan.
Birden geç içeri.
Geç içeri. Herkes içeri gelsin. Gel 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 gel. Flotu geçelim abi.
Kardeşim geç. Ben float attırayım mı beyler? Açın bağırmayı bir daha.
Attır.
Açın bir daha bağırmayı kardeşim. Kardeşim yazın. Yıkmaya cürmünüz yetmez yazın. Yıkmaya cürmünüz yetmez.
Bak hele komut vereceğim. Savaşacağız. Hiçbiriniz çıkmayın.
Say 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 Oğuz.
Bekleyin.
Tamam sayıyorum bak.
Bak.
Yıkmaya cürmünüz yetmez.
5 4 3 2 1.
Dağcı hırsızlar GG say.
Yolla kardeşim. Müziği açıyorum. Komuta giriyorum, tamam mı? Bekleyin. Yıkacağız.
Bu flotu bir daha atalım ama.
İkinci artıını coşsun al.
Bekle tekrardan.
Lan bekle, bir daha atacağız.
Tekrardan.
Ben müziği açıyorum bu arada sırasında. Yok yok.
Beyler ben GG edip ondan sonra
Beyler tekrar yazın bunu. Tekrar yazın. 5, 4, 3, 2, 1.
varım.
Gönder kardeşim. Gönder gönder gönder. Aynısını gönder tekrardan.
Gönder kardeşim, kardeşim çık dışarı.
Helal, elinize sağlık.
Dışarı çık kardeşim, indir. İndir, gördüğün herkesi indiriyorsun abicim, çık. Çık dışarı, herkesi indir abicim. Acıma bunları vurur şiddetini acıma. Vur kardeşim vur. Anaları taşınları vur. Vur kardeşim dışarıdan vur şiddetini vur, acımıyorsun abicim. Vur. İçinden geç lan, içinden geç. İçinden geç lan. Yaz GG'ni. Yaz GG'ni kardeşim yaz. Yaz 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 abicim yaz. Yaz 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 yaz. GG yaz. GG yaz lan. GG yaz lan. Bu kadar lan. Bu kadar lan. Çapları bu kadar lan. Bu kadar lan.
Mavi 2, mavi 2 sarı bayrak.
Bu kadar lan.
Kardeşim bir de sarı 1 mi yapsak?
Sarı bir bas şimdi. Şoförü basalım.
Geç sarı bir o zaman.
Basalım mı Erdem?
Sarı 1'i
Basalım basalım geçin.
Işınlan herkes sarı bir ışınlan.
bir yapalım. Zaten GG yazar çıkarız zaten.
Devam et.
Onlar da sarıları.
Devam et. Devam et.
Tamam tamam.
Devam et. Kimse gitmiyor abicim.
Aslana bin abicim.
Gel abicim şehre doğru. Şehre doğru gel.
Bas bas bas.
Aslana bin bas abi.
Erdem 25'e.
Yaz abicim şimdi GG'ni. Yaz abicim GG'ni.
Yaz GG'ne kardeşim.
Yaz GG'ni abicim. Yolla abicim yolla. Durmadan yolla abicim. Etrafı çevir abicim şimdi. Etrafı yuvarlak bir şekilde çevirebilir misin kardeşim benim sarı birde? Etrafı çevirin abicim. Geçin abicim sarı bire. Geçin abi, etrafı çevirin.
Kanka.
Yuvarlak bir oluşturun abi.
Bak şimdi ne yapalım biliyor musun? Şu şeyleri okusun bir. Şu ilk 10, ilk 20.
Kardeşim okurken ben birkaç bir şey daha söyleyeyim.
Yuvarlak bir şekilde çevirin abi.
Beyler item eksik olan arkadaşlar diğer haftaya kadar biraz daha bir çaba göstersin. Won çeksin, bir şey yapsın. Özellikle şu kostüm olmayanlar. Metin Dağ'ı açmayın kardeşim. Metin Dağ
Mavi birden de alabilirsiniz beyler. Haydi abi. <laughs>
Ben de kardeşim.
Tamam abicim, tamam da alanlar çıksın da.
Gerçi ben attım evet.
Kardeşim marketi yok ettiniz lan.
Geçin abicim mavi bire. Mavi bire. Geç abicim mavi bire.
Ben attım.
Abicim.